Günaydın arkadaşlar. Bugün saat altı kırk, ay yok beş kırk ve biz Çorum'a gidiyoruz. Biz şimdi Amasya'dayız. Amasya ve e, devam <laughs> ediyoruz. Beyza bismillah yatalak gibisin.
Üzüldüm lan.
E, şimdi devam ediyoruz yolumuza. Tahmini e, bir iki saatlik bir yol kaldı. İki değil, bir. Canım arkadaşım. Evet arkadaşlar, şu an Hitit Üniversitesi'ne giriş yapmış bulunmaktayız. Ve hava e, aşırı soğuk.
Eksi on. Eksi on.
Aşırı soğuk. Bence buraya giriş yok.
İnşallah bize.
Böyle küçük bir. E, tekrar hello arkadaşlar. Şu an Çorum
Şey, piyona, piyona.
Piyano, Piyano kafedeyiz. E, bir ay, çok pardon.
Pastane. Ama sadece çay içiyoruz. Şöyle.
Çünkü biz neredeyiz?
Diyetteyiz.
Diyetteyiz. E, Fahret amca bizi öldürecek az daha ama
<laughs> Yemedik birazdan minik bir dayak yiyeceğiz.
ama e, hesap az geldi. <laughs> O yüzden iyiyiz.
Buna şükrediyoruz.
Planı anlat.
Şimdi e, babam bizi bu pastaneye terk etti.
Biraz sesli konuş, mikrofon yok.
Babam bizi terk etti. Gitti biraz arabada uyuyacakmış. Biz buradan otuz altı dakikalık mesafede olan A V M'ye yürüyeceğiz. Hani öyle bir planımız var. Delici bir plan bu arada.
Evet.
Riskli bir plan.
Ve e, şok geliyor. Beyza'nın bugün bir öğünlük off day'i.
Yok, ben bugün başka bir şey yemem.
Tamam işte. E, İskender yiyeceğiz. <laughs> Çok heyecanlı.
Protein.
İnşallah Bay Döner vardır.
Protein.
Yas.
Kırmızı da olabilir.
Kırmızı ne?
Kırmızıyı bilmiyor musun? Her A V M'de var biliyorsun.
Yok. Kırmızı yok.
Kırmızı et döner.
Kanka yok valla.
Cahillik yine <laughs> diz boyu arkadaşlar.
Özel sesi sö- özel sesi söyle. Bizde yok kırmızı, bilmiyoruz.
Canım. <laughs> Üzülme. Canım. <laughs>
Çok kırıcı bir kız. Çok kırıcı bir kız olmaya başladı. Ben bu Çorum'u hiç beğenmedim. Ee, bir şey değil mi? Kampüs çok kötü. E, gelmeyin.
Rezalet. Mesela benimki gibi bir mandalina esintisi daha asla bulam.
Evet.
O kaydırağı olsun. O olimpik havuzu olsun.
Ya bizimkinin de ÖSEM'i kadar olamaz.
O ota, o otarısı olsun. Yok.
Bu e, arkadaşım Osmaniye'de okuyor. Beyza biraz kendinden bahset.
Beyza nasıl yani? Gelemedin sen.
Sandalyeler çok ağır.
Çok kayıyor. Gel biraz.
Hı, tamam tamam iyiyim böyle.
Ha, e, anlatalım e, okulunu.
Teşekkür Ee, ben Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde öğrenim görmekteyim. Benimki mistik bir kampüs. Çünkü çok güzel, devasa büyüklükte ama e, yol boyunca işte mandalina ağaçları ve toprağı ayağınızla böyle kurcalasanız bile yerden fıstık çıkıyor. Yer fıstığı her yerde, evet.
Gerçekten mi? Ya işte ağaçtan mı çıkıyor yoksa yerden mi?
Yerden tabii ki Nisa. Nisa cidden böyle yere otur, çimeni iki eşe fıstık çıkıyor. Öyle her yer yer fıstık.
Ekilmiş mi bunlar yoksa?
Evet, zamanında ekilmiş.
Ha.
Ee, ondan sonra kütüphanemizde devasa büyüklükte e, üç dört metre uzunluğuna, daha mı büyüktür sence?
Dört, üç, dört aynen.
üç dört metre uzunluğunda bayağı korkunçlu bir kaydırak var. Üst kattan isterseniz onunla kayıp aşağıya inebiliyorsunuz ama isterseniz insani yollarla asansör veya merdiven seçeneği de var.
Yok, yok. Teşekkürler.
Ben o videom var senin elinde. Şuraya eklersin.
Ta- Eklenir, eklenir.
Şuraya, <laughs> şuraya eklersin benim korku dolu anlarımı. Kazalar çok yaşandığı için altına bir minder eklediler. Düşen <laughs>
Cidden kaza oluyor muydu?
diye oluyordu kanka. Çok sert iniyorsun. Çok yüksek ya.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde asla böyle şeyler olmaz. Çok güvenlikli bir eğitim vermekteler. Evet, devam edelim.
Bir de otağımız var.
O çok kıskanıyorum. Onu çok kıskanıyorum.
Gerek e, birlikte orada film izlediğimiz gibi gecesi yapmıştık biz mesela orada kulüpçe.
Gerçekten.
İşte gerek kulüp toplantılarının yapıldığı, gerek böyle sazlar, bağlamalar, artık işte kim şarkı söylüyorsa hangi enstrüman or- orada toplanır, şarkı söylenir. Ee, her gece orası için bir rekabet vardır. Genç ofiste otağı. Hani hangi grup orayı kapacak?
Sabahtan mı kapıyorlar yoksa akşam üstüne gibi?
Yok kanka, akşamdan beş altı gibi bir savaş başlar orada. sekizde gidenler mesela şey der, biraz da biz der.
Aa,
Ama verilmez asla otağa. Ee, tek sıkıntı ayakkabınızı çıkarıp giriyorsunuz.
biraz şey ya, bir tane.
O çok sıkıntı, çok sıkıntı.
O sırada Aikido'da hı,
Ama kışın ısınma da sıkıntı. Çünkü klima var içinde ama klima var.
U F O yok mu? Bir tane de U F O koysunlar. Genç ofis o kadar fakir değil. E, bazı partiler destekliyor. Ben şimdi hapse atılmak istemiyorum.
<laughs> Ama işte otağı işte taştan duvardan olmadığı için ısınma pek gerçekleşmiyor.
Ama yerler halılı. Orada bir taht var. Biliyorsun bir şark köşesi var orada.
Ben gideceğim ee, inşallah. Vizelerden sonra bir hafta gitme planım var. E, nerede kalacağım daha muamma.
Apartta kalırız.
Apart ya bence K Y K kabul edecek misafir öğrenci sizde. Ama deprem bölgesi olduğu için belki kabul etmeye de bilir.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Olabilir de olmayabilir de.
E, gideceğiz işte. Bir hafta kalırım. Çünkü Beyza ben o kadar saatlik yolu iki güne gelmem. Gelmem.
Bir hafta kalman lazım. Bir de sadece Osmaniye değil, oraya kadar gelmişken Mersin, Adana, Hatay, Hatay, Antep oraları görmen lazım.
Ee, evet. Bir Adana. Ben kaç bin para biriktireceğim ya?
Ulaşım zaten bir tek yakıt parası vereceğiz. O da üçe ya da dörde artık kaç kişi gidersek bilmiyorum, ona bölünür.
Beyza. Evet. Büyük ihtimalle aklıma bir şeyler geliyor. Ben sizin iki kız da gelir. Herhalde.
Olabilir. Canım.
Neyse birkaç Kasım'ın ikinci, üçüncü haftası gibi olacak zaten.
Kasım bir de var ya tam festival, Adana'da festivalin olduğu zaman biz geçen sene on bir Kasım'da başlamıştı festivaller.
O zaman ben festivale doğru.
Bayağı yirmi yedisine kadar falan gitti.
Oha.
Ee, tam festival ayağını da yakalıyorsun sen.
Portakal Festival değildir diye düşünüyorum.
Yok, Portakal Çiçeği Mart'ta Mayıs'ta, yani o civarlar Mayıs'ta oluyor hatta Portakal Çiçeği.
He.
Bu Adana Gençlik Festivali. Geçen sene de biz gitmiştik ya işte.
Hı hı.
Ve çok iyi sanatçılar geliyor.
Gidilir. Eğer Beyza Hadise gelir mi?
Hadise Portakal Çiçeği'ne geldi. Ama Hadise zaten Adana'da konser veriyor ki. Arada.
Adanalı mıydı Hadise?
Sivas.
Ben çünkü e, en çok istediğim konser Hadise.
Ha.
Evet. Neyse biraz size ha
Mesela sen zaten Portakal Çiçeği'ne gitmek istemezsin. Çünkü Portakal Çiçeği halka açık ve gerçekten herkes var.
Zinolar falan da var.
Evet, herkes var. Ama gençlik festivalleri ücretli olduğu için bir sadece öğrenciler geliyor.
Herkes Sadece öğrenciler mi?
Sadece öğrenciler geliyor.
Çok iyi o.
İşte artık Antep'ten gelen olur. Her yerden gelen olur, anladın mı?
Ben çok isterim şu an. Çevre de yapılır.
Hatay'dan, Cart'tan. Aynen. Ve gerçekten şey oluyor. Belli başlı tipler.
İyi.
Yani kampüste gördüğünden farklı bir şey yok. Çevre olarak.
Sevin.
Evet.
Birazdan size Çorum'u tanıtacağız.
Mesela online siparişte mi?
Bilmiyorum.
Çünkü online siparişte on bire kadar her yer kapalı gözüküyor A V M'den söyleyebileceğin her şey.
Evet arkadaşlar.
Mesela ben çünkü dokuz buçukta dersten gelip on birde hamburger söylediğim için yurda çok hakimim, çok hakimim.
Hasbinallah. Sen zararlı beslenmeye devam et Beyza, tamam mı?
Nisa açım bir aydır ya.
Tamam ya.
Bir ay bir hafta.
Şu an Çorum'un e, büyük ihtimalle Nezih diye adlandırabileceğimiz bir semtindeyiz.
<laughs>
Evler, evler bu arada çok yüksek binalar Beyza.
Evet, çok yüksek.
Çok katlı. yedi sekiz katlı evler var.
Demek ki imar yasağı yok. Mesela Erbaa'da, Tokat'ta böyle değil.
Evet. Max bizde beş altı kat çıkabilirler. Çünkü deprem bölgesindeyiz.
Ki genelde de dört, dört zaten. Çok yüksek.
Evet.
Hani dükkan üstü dört.
Evet, böyle bu kadar yok.
Bu kadar yok.
Sadece köşe mahal bu kadar. Yüksek.
Köşe mahal. Ama o çok geniş bir alana yapıldı.
Ee, Ahmetlerin eski oteli. Evet.
Aman vlogda Ahmet'in adı geçsin.
Ne? Ya ne diyorsun?
Şunu yapman hiç hoş değildi. Belki bir gün izler diye şunu yapman hiç hoş değildi.
Ya sen de her şeyi yalan dolan bu kızın.
Nisa, e, A V M'ye gidince minik bir A T M işim var. Bana hatırlat lütfen.
Tamam. Minik bir A V M, Ahıl Park A V M'sinde çekeceğiz. Sakın şüphe etmeyin. Çorum vlogumuz son hızıyla devam ediyor. Şu anda Çorum meydandayız. Şöyle bir yer.
A V M'ye gidiyoruz.
Meydanı şu tarafta kaldı.
Ben çok beğendim.
P T T var. Beyza, evet, görüşlerini alalım. Şu an ses...
Çok sessiz, sakin ve temiz, tertemiz bence.
Evet, çok temiz bir şehir. Şurada bir saat kulesi var.
Zaten sloganı da şey, her yerde şey yazıyor. Çorum'un belediye başkanı da Çorum gibi tertemiz yazıyor. Bu biraz bok gibi bir söz ama <laughs> güzel yani, hakkını vermişler.
Evet. Ben beğendim açıkçası.
Tertemiz.
Güzel gerçekten.
Tertemiz.
Arkadaşlar şu an Çorum'la ilgili çok şok olacağınız şeyler.
Çorum bayağı lüks bir yermiş.
Bayağı lüks ve evet, aşırı küçümsedik.
Biz çok küçümsedik gelirken yani.
Sen tutar mısın şuradan?
Mesela Tokat'tan daha iyi gözüküyor bence Çorum.
Evet. Kesinlikle. Ve çok kanka Nova'da bu kadar büyük değil bildiğim kadarıyla.
Tabii altyapısını falan bilemeyiz ama dışsal anlamda. Ya sadece ay, ay çok dana gibi çıkıyorum ya.
Yok yok.
Bir tutar mısın? Saçım bozuldu. Mesela bir yukarı tutar mısın?
Gözümde gözlük var. Sen?
Çok çirkinim.
Hayır değilsin.
Dur bir. Tut lütfen.
Aha da güzelsin.
Şimdi size gerçekten buranın A V M'sini gösteriyorum.
A V M'si bayağı büyük.
Aşırı büyük.
Yani ne olmuş Nisa söylüyor.
Bu
Osmaniye'ninkini söylemiyorum zaten.
evet bayağı büyük bir A V M. Sadece ismin açılımı illaki vardır bence ama şu an biz bilmiyoruz. A H L Park, Ahıl Park. Bayağı büyük bir yer.
Ahıl deme de sen de.
Ne diyeyim? A H L mi? A H L Park. Şurasında aha, Çorum yazıyor. Ben orada fotoğraf <laughs> çekineceğim. Arkadaşlar merhaba, şu an A V M'nin içerisindeyiz. A V M aşırı büyük. Üç katlı bir A V M.
Ne güzel.
Ve gerçekten çok güzel. Şu an aşırı acıktığımız için ilk öğünümüzü yiyeceğiz.
Muhtemelen benim son öğünüm.
İnşallah güzel bir şey vardır da yeriz yani.
Hamburger yemek istemiyorum ya.
Ben de yemeyeceğim. Tamam, sakin ol. Evet, e, şu an Jos by Döner'e geldik.
Şu an İskender yemeye geldik ve ben bir madilik yaptım.
Sen çok aptal.
İskender'in altındaki pideyi istemedim.
Pide. Abi
Ama ben karbonhidratı kestim kestim.
Beyza çok zararlı senin hepten kesmen.
Hepten kestim. Gıdıma bakın, sebebini anlayacaksınız.
Sinir ediyor beni.
Aslında çok kilolu değilim. Fiziğimi çok beğeniyorum.
Evet.
Giydiğimi yakıştırıyorum. Ee, sadece eski kıyafetlerime girememek beni çok demoralize ediyor. Bu kadar.
Beni bir şey demoralize etmiyor da ben
Yoksa mesela ben yüzüme falan kiloyu çok yakıştırırım.
yüzüne öyle bir kilo yok.
Gıdım var.
Ya bir şey olmaz, o herkeste var. Ben de ne, bende de gıdı gitsin ya. Gıdı gitsin abi.
Gıdı gitsin. Gıdı hoş bir şey değil.
Gıdı hoş değil yani. Hiç hoş bir şey değil. Bu arada kadın geldi.
Kadın
Dönerlerimiz olacak.
olsun ya. Kadın da diyordur sabahın köründe hangi salak burada.
Çok açız ya. Hey. <laughs> İnşallah yiyeceğiz.
<laughs> Bakın sabah on elli ve biz kahvaltıyı İskender yapıyoruz.
İnşallah.
Ama kanka şimdi biz seninle kahvaltıya gittik.
Ama dünden beri
Hamur işi var, patates kızartması var, menemeni var. Bin kat daha kalori alacağız.
yok. Yok, yemiyoruz. Yemiyoruz ya. Ve e, indirime denk geldik.
Evet. İkincisi yüz seksene gelecek.
Çok iyi fiyat. Çok iyi fiyat. Ah ah.
Ee, yanlışlıkla çeyizciye girdik.
<laughs> Ama kocaman bir çeyizci. Burası e, Zafer Çarşısı olarak geçiyor.
Bayağı üç dört katlı falan. Aşırı beğendim bu arada.
Evet. Bir çift evlenecekse gelecek.
Aşırı beğendim. Millet parça parça gezeceğine gelir burada ferah ferah alışverişini yapar.
Aynen öyle.
Her şey de var.
Cidden her şey var ama.
Bayıldım. Al Nisa.
Bu arada biz A V M'den çıktık. A V M gerçekten güzeldi.
Çok güzeldi.
A V M'den
Sen yukarı çekersen sevinirim.
e, bir tane ayakkabı aldım. Ayakkabım yoktu. Lumberjack aldım yine. Bana sponsor ol. Teşekkürler. Ay ama biraz sıcak doğrusu hava. Caddeleri çok güzel.
Sabah kadar sıcak aslında. Aynı, aynı.
Evet, aynen.
Sabah burası da buz gibiydi. Büyük ihtimal akşam da serin olur.
Şimdi biraz da sokakları çekeceğim.
Abiye falan.
Evet, full abiye.
Osmaniye'nin de böyle çok çarşıları var biliyor musun? Bir girsen kaybolursun.
Kanka Çanakkale'de pek yok açıkçası böyle çarşılar. Ama bunlar da güzel ya.